Merhaba. Autodesk programlarının kurulum ve lisanslaması ile alakalı bilgi paylaşımında bulunacağım. Bugün AutoCAD LT programını seçtim. AutoCAD LT programımı Autodesk Account hesabımdan indirdim. Kurulum medyalarını. En sağlıklı kurulum şekli bu çünkü. Ve indirdiğim medyanın üzerine çift tıklayarak kuruluma başlıyorum. Kurulumun medyasını nereye açacağımı soruyor. Bu açtığınız yer önemli değil. Bence D hard diskinizde boş yer varsa D hard diskinizi açmanız çok daha mantıklı. Ben şu anda C hard diskimin içinde Autodesk klasörüm içine açtırtıyorum. Ve açma işlemini başlattım. Evet, karşıma install ekranım geldi. Install ekranımda neler yapabiliyorum? Öncelikle Create Deployment dediğimiz çoklu kullanımlar için bir kurulum imajı oluşturabiliyorum. Install Tools ve Utility kısmında programla alakalı utility'ler varsa buradan yükleyebiliyorum. Biz şu anda single versiyon, yani tek kullanımlık install yapacağımız için direkt install seçeneğini seçiyorum. Sözleşmemi onayladıktan sonra programım geldi. Direkt install'la kurabilirim ama bir ayrıntısına bakmak istiyorum. Daha başka seçebileceğim bir şeyler var mı diye, özellikler var mı diye. Custom dediğim zaman bütün özelliklerin, zaten feature özelliklerinin bütün yüklü olduğunu, tıklı olduğunu teyit ediyorum. Ve install diyerek kurulum işlemini başlatıyorum. Kurulum işlemim sonuçlandı. Çarpıdan kapatıyorum. Programın update'ini de indirdim. Programın update'ini ister buradan direkt kurabilirsiniz indirdiğiniz vakit. Yahut da Autodesk Desktop Application programından da indirebiliyorsunuz. Buradan da direkt otomatikman kurulum yapabiliyorsunuz. Ben şu anda program update'imi daha önceden indirdiğim için hızlı bir kurulum olmasından dolayı üzerine çift tıklayarak update'imi de yüklüyorum. Evet, update'imin yüklemesi de bitti. Şu anda programın kullanımı hazır. Ama lisansımı girmem gerekiyor. Lisansımı girmek için ya Autodesk Desktop Application masa üstündeki kısa yolundan yahut da sağ aşağı köşedeki yine aynı simgeden Desktop Application uygulamasını açıyorum. Sağ üst tarafta Sign In'den Hesabımın mail adresini ve şifresini girerek lisanslama işlemimi yapıyorum. Son 3 versiyondur artık seri numarası olayı kalktı. Mecburen user ID ve password girerek aktivasyon işlemimizi yapmamız gerekiyor. Eğer bu hesabımın içinde kurmuş olduğum programım varsa programım sorunsuz çalışacaktır. AutoCAD LT programımı çalıştırıyorum. Evet, programım çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sağ üst köşede lisansım gözüküyor. Lisansımı kontrol etmek için About kısmından Manage License'a giriyorum. Ve lisans ID'min adıma kayıtlı olduğunu ve 1 Şubat 2025 tarihine kadar da lisansımın süresinin bulunduğunu teyit ediyorum. Program şu anda kullanıma hazır. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.